Salonumuzu teşrif etmişlerdir. Arz ederim. Değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyor. Kendilerine ayrılan yerlere geçmelerini rica ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, M E B Asistan Tanıtım Programı'na hoş geldiniz. Öncelikle M E B Asistan Tanıtım filmini hep birlikte izliyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı web sayfasının sağ alt köşesinde güler yüzlü bir ikon sizi bekliyor. M E B Asistan, Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili her türlü soruyu yedi gün yirmi dört saat yanıtlayan yapay zeka tabanlı bir sanal asistandır. Doğal konuşma dilinde soru ve sorunlara kolay ve hızlı çözümler üreterek zaman ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla hayata geçirdiğimiz M E B Asistan, Türkiye'nin özel sektör yapay zeka kuruluşu C B O T'la Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle geliştirildi. En ileri teknolojilerle tasarlanan M E B Asistan'ın kullanımı oldukça basit. M E B Asistan ikonuna tıkladıktan sonra açılan penceredeki mesaj kısmına merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Hatta onunla sohbet edebilirsiniz. Size anında cevap verir. Neden mi M E B Asistan? M E B Asistan sizi yormadan sorularınıza doyurucu ve kesin cevaplar verir, resmi veriler üzerinden sizleri aydınlatarak bilgi kirliliğinden korur. Örneğin sorunuzun birden çok cevabı var. Dert etmeyin. M E B Asistan birkaç saniye içerisinde alternatif cevap seçeneklerini sunar ve en doğru bilgiye anında ulaştırır. M E B Asistan projesinin çok kısa bir süre içinde hayata geçirilmesinin altında yatan büyük başarı hikayesi E B A Asistan'ın tecrübe birikimi oldu. Türkiye'nin dijital eğitim platformu E B A, koronavirüs tedbirleriyle başlayan uzaktan eğitim süreciyle dünyanın en çok tıklanan eğitim portalları arasında yerini alırken, uzaktan eğitimde sıkça sorulan soruların anlık olarak cevaplanabilmesi için geliştirilen yapay zekaya sahip E B A Asistan, Nisan iki bin yirmide hizmete sunuldu. E B A Asistan on üç Nisan'dan on dokuz Haziran'a kadar üç milyon tekil kullanıcı ve on milyon konuşmayla kendi alanında bir rekora imza attı. M E B Asistan'ın şimdi çok daha büyük bir rekora imza atmasını bekliyoruz. Yapay zeka altyapısıyla M E B Asistan, öğrenme yolculuğumuzun bir parçası. Siz sordukça o da öğrenecek.
Öncüsü eğitimdir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak kamudaki ilk yapay zeka temelli sanal asistanımızla değişim ve dönüşümlere yön vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. M E B Asistan şimdi sorularınızı bekliyor.
Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, tanıtım filmimizin ardından sunumlarını yapmaları için C-Bot C E O'su Sayın Mete Aktaş'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, kıymetli e, sesim geliyor değil mi? E, kıymetli e, basın mensubu arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. E, C-Bot C E O'su olarak bugünkü e, yapay zeka yolculuğumuzu sizinle paylaşmak istiyorum. E, Milli Eğitim Bakanlığı yapay zeka teknolojilerinde e, öğrenci ve öğretmenlerle e, etkileşimi e, nasıl kullanıyoruz? E, biz ilk olarak E B A Asistan uygulamasını geliştirerek e, bu yolculuğumuza başladık yapay zeka e, çalışmamızla. E, bu yüzde yüz olarak Türk mühendisler tarafından, yüzde yüz olarak Türk mühendisler tarafından geliştirildi. E, E B A Asistan ile yedi yirmi dört olarak e, tüm sorulara e, bu e, yoğun e, pandemi döneminde e, destek verebildik. E, çok yoğun bir kullanımı oldu. Dünya için, dünya üzerinde bile bir başarı hikayesine ulaştık. on sekiz milyon öğrencimiz, e, onların aileleri ve bir milyonu aşan öğretmenimizle beraber e, E B A hakkındaki tüm e, süreçleri e, kesintisiz bir şekilde destek verebildik. E, E B A Asistan'da ne gibi e, sorulara cevap verebildik? Bu konuda e, ders programı, şifre alma, canlı ders gibi e, sık, kullanıcılardan gelen sık soruları e, adım adım e, yönlendirebildik. E, İkinci projemiz e, E B A'daki başarı hikayesinden sonra M E B Asistanı oldu. M E B Asistan'da da Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili her türlü soruyu e, yedi yirmi dört olarak e, yapay zeka tabanlı bir e, sanal asistan oluşturarak can, e, canlıya aldık. E, bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı M E B Asistan ne konularda hizmet verebiliyor? E, bu konuda burs işlemleri, denklik işlemleri, yurt dışı görevlendirmeler, bakanlık projeleri, çeşitli sınav sonuçları, E B A, açık öğretim, okul listesi gibi çok geniş kapsamlı bir hizmet alanı sunuyor. Yine M E B Asistan da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yedi yirmi dört erişilebilir ve çok kolayca hem velilerin hem öğrencilerin hem öğretmenlerin ulaşabildiği bir platform haline geldi. Peki Milli Eğitim Bakanlığı bu yapay zeka tabanlı sistemleri neden kurdu, neden ihtiyaç duydu? Biz bu konuda ne yaptık? Dünyaya incelediğimiz zaman teknoloji liderlerine göre tüm konularda en büyük dönüşümü getirecek teknoloji alanı yapay zeka olarak tanımlanıyor.
E, Milli Eğitim Bakanlığı da aslında bu konuda ciddi bir yatırım yaptı. E, bir pazar araştırmasına baktığımız zaman iki bin on sekizde beş yüz otuz yedi milyon dolar olan pazar payı eğitimdeki yapay zeka pazarı iki bin yirmi üçte üç nokta yedi milyar dolar olacak diye bir rapor. Bu yapay zekada eğitim dünyasında aslında geleceğimizi belirleyecek en önemli teknoloji alanı olarak konumlanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı buradaki trendleri çok iyi bir şekilde takip etti ve biz Sibot olarak yüzde yüz olarak bir yapay zeka şirketiyiz. Türk mühendisler tarafından geliştirdiğimiz ileri Türk teknolojilerini kullandık. Bizim için ayrı bir gurur verici. Peki Milli Eğitim Bakanlığı bu iki sanal asistan ile neyi sağlamış oldu, neyi başarmış oldu? Öğrencilerin, velilerin, öğretmenlerin, diğer paydaşların yedi yirmi dört olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na ulaşabilirliğini sağlamış oldu. Doğal ve konuşma dilinde bir etkileşim sağlanmış oldu. Artık eskisi gibi bir web sitesine girip içerikler içinde kaybolmadan kullanıcı tecrübesini çok artırılmış bir şekilde doğru bilgiye hızlı bir şekilde ulaşma imkanı sağlamış oldu. Bir diğer özellik kişiselleştirilmiş bir deneyim sunabilmesi oldu. Kişiye özgü şifre hatırlatma, sınav sonuçları gibi kısımlarla çok hızlı bir şekilde verilere ulaşabildi. Peki hangi ekleri başardık? Aslında kamudaki ilk kez yaygın yapay zeka tabanlı sanal asistan kullanımı oldu. Bu sadece Türkiye için değil, dünyada da sayılı örneklerden bir tanesi. Bunu da vurgulamak istiyoruz. Öğretmen ve öğrenci ve velilerin kişiselleştirilmiş kullanıcı tecrübesi ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın dijital kaynaklarına erişimini hızlandırdık. Bizim yaklaşık on dokuza yakın projemiz var. Bu konuda yaptığımız çeşitli bankalarla, hava yollarıyla en fazla teşekkürü alan asistan uygulamamız oldu. Bu da bizim için ayrı bir sevindirici uygulama. Bazı istatistikleri de sizinle paylaşmak istiyoruz. E B A Asistan'da üç nokta bir milyon tekil kullanıcı ile bir rekor oldu. Bu Türkiye'deki en yoğun kullanımlı asistan olarak tarihe geçti. on bir nokta yedi milyonluk bir konuşma ile yine ayrı bir rekor kırıldı. Bir diğer hani rekor olabilecek konu seksen bir ilde kullanıldı. Kullanılmayan hiçbir il yok. Bu da aslında ülkemizin e, dijitale dönüşümü, uzaktan eğitime insanların ne kadar iyi ulaşabildiğini, hatta asistanı kullanabildiğini gösterdi. İlk beş ile baktığımız zaman İstanbul, Ankara, Adana, İzmir ve Diyarbakır e, olarak e, sıralandı.
E, MEB Asistan'da e, şu ana kadar beş yüz bine yakın e, kullanıcı ve konuşma var. Milli Eğitim Bakanlığı'na dair her şey burada olacak. İlk faz için bizim planladığımız. Birazdan size diğer fazlarımızı da göstereceğim. Burada nasıl bir dönüşüm haritamız var? Faz birde sanal asistanları devreye alıp öğrenim sürecinin başlamasını hedefledik ve bunu gerçekleştirdik. Çok yoğun bir kullanıma e, ulaştık. Faz ikide e, farklı dijital kanallara entegrasyonla beraber alanımızı genişletmeyi hedefliyoruz. E, Faz üçte ses özelliklerinin eklenmesiyle beraber çağrı merkezi entegrasyonuyla yapıp çağrı merkezinin üstündeki yükü hafifletmek, e, kullanıcılarımıza daha iyi, daha hızlı bir deneyim e, sunmak istiyoruz. Faz dörtte de farklı dilleri, farklı kişiselleştirilmiş danışmanlık özelliklerinin eklenmesiyle beraber öğrencilere, velilere, öğretmenlere bir asistanlık, danışmanlık hizmetinin verilmesini hedefliyoruz. Son olarak hepinize ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bu tekrar vurgulamak gerekirse bizim gibi bir Türk şirketine bu şansı verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Cbot C E O'su Sayın Mete Aktaş'a sunumları için teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, hitaplarını gerçekleştirmek üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'u davetimi arz ederim.
Evet, sayın katılımcılar, çok saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mutlu olduğumuz güzel haberleri e, paylaştığımız bir gün. Çünkü ta ilk günden beri hep şunu söyledik: biz zamanın ruhuna saygı göstereceğiz. Biz geleceğin tasarımlarıyla ilgilenip dijital dünyayı <clears throat> inceleyip yapay zeka konusunda, makine öğrenmesi konusunda e, bütün bu gelişmelere e, dayalı olarak e, veriye dayalı bir yönetimi e, benimseyeceğiz dedik ve her gün, her geçen ay, her geçen yıl bu konudaki kanıtları da ortaya koyduğumuz günleri yaşıyoruz. Tabii bütün dünya çok özel ve farklı bir dönemden geçiyor. Bu dönemlerde, yani zor zamanlarda uyum sağlamak ve gereğini yapabilmek toplumların e, kabiliyetini de gösteriyor. Ve bizim uzaktan öğretim sürecinde yaptıklarımız, yaşadıklarımız da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sürece ne kadar hızlı ve e, etkin bir şekilde uyum sağlayabildiğini de gösterebiliyor.
İş yapış biçimlerinin bütün dünyada değişiyor olması, özellikle kamu kurumlarında, özellikle eğitimde e, yeniden ele alınması gereken bir husus ve dünyanın hemen her yerinde dijitalleşme adına on yıl sonra yapılması hedeflenen e, birçok iş aslında beş on ay içinde yapılmak üzere e, kararlara dönüşüyor. Yani sekiz on yıllık süreçlerde e, yapılabilecek ya da yapılması muhtemel denilen şeyler e, sekiz on aylık bir süre içerisinde e, yapılacak noktaya e, gelmiş bulunuyor. Bizim de bu duruma adapte olmamız ve bu e, konularda öncü olmamız e, şart. Ve bu anlamda da aslında iki bin yirmi üç eğitim vizyonunun iki yıl önceki dokümanına bakarsanız e, bu bakış açısını taşıdığını görürsünüz ve yeni normal denilen kavramın aslında iki bin yirmi üç eğitim vizyonuyla eğitimsel olarak ifade edildiğini de görme imkanımız olabilir. Çok değerli katılımcılar, bugün yürüttüğümüz e, araştırma geliştirme çalışmaları, inovasyon çalışmaları, dijital dönüşüm çalışmaları e, bugünkü MEB Asistan'la da devam ediyor ve önümüzdeki dönemde, önümüzdeki aylarda da çok farklı konularda ve alanlarda da bu yapay zeka ve makine öğrenmesi temelli uygulamaların giderek hızlandığını da göreceksiniz. Bunun örneklerini artık çok sık olarak e, yaşamaya başlayacağız. Ve e, Türkiye'nin biraz önce rakamları da izleme fırsatınız oldu. Gerçekten dünya çapında rekor denilebilecek sayılarla toplumun buna intibak etmesi, uyum göstermesi, katılım göstermesi açısından da e, son derece önemli bir çalışma, son derece önemli bir proje. Kamuda ilk olması ayrı bir önem taşıyor ve bu kadar büyük bir potansiyeli olan, on sekiz milyon civarında öğrencisi olan, bir milyondan fazla öğretmeni olan, velilerin söz konusu olduğu bir e, kamuoyunda bunun bu kadar rağbet görmesinin de ayrı bir önemi var ve biz e, bu çerçevede e, yaptığımız çalışmaları Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm süreçlerine yayma gibi bir avantaja da sahibiz. Bunu giderek geliştirecek ve e, derinleştireceğiz. MEB Asistan da Milli Eğitim Bakanlığı hakkında her türlü soruya cevap verecek bir durumda. Ee, bir e, birkaç hafta önce ben de bir soru sordum. Okullar ne zaman açılacak diye. <laughs> Çünkü herkes bana soruyordu bu soruyu. Ee, e, sonra cevaplara baktım. Cevapları söylemeyeyim. Ee, Bu anlamda çocuklarımızın geleceğe ilişkin farkındalıklarını da geliştirmek durumundayız. Yani velimizin etkileşim biçimini, iletişim dilini dönüştürmek durumundayız. Öğretmenimizin dilini bir şekilde yeni çağın terminolojisine dönüştürmek durumundayız. İşte bütün bu işlemler, eylemler bunun habercisi ve yedi yirmi dört erişebilmek ve bu erişimi de doğal dil işleme metodolojisi içerisinde yapabilmek çok ayrı bir önem taşıyor. Bütün bunları yapabilmek elbette Türkiye'nin birikimiyle olacak bir iş, dünyanın birikimiyle olabilecek bir iş ve bize gönüllü olarak katkı sağlayan e, Cbot'la da bu işbirliğinin çok verimli sonuçlar e, ürettiğini görmüş olmak bizi ayrıca mutlu etti. Ve eğitime bir katkı sağlama amaçlı olarak yapılan bu gönüllü faaliyetin de e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın iş ve işlemlerinin kalite süreçlerini geliştirmeye büyük katkı sağladı ve sağlayacak. Tüm dünyaya da örnek olabilecek olan bu robotlarla biz şifre alma, şifre yenileme, ders programı sorgulama, sınavlar, öğretmen görüşmesi, ders tekrarı ve çok çok sayıda e, konuda e, sorulara yanıt bulma imkanını da burada gerçekleştirmiş oluyoruz. E, ve bu tür çalışmaların eğitimde e, uygulamayla teori arasındaki uzaklığı da kaldırdığının farkındayız. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, bakanlık olarak yapay zekanın temelde olduğu dijital dönüşüm e, yolculuğumuzun yeni bir kilometre taşındayız ve bu e, çalışmaları sınıfın içinde de göreceksiniz. E, ve geçtiğimiz e, aylarda e, yoğun bir şekilde kullanılan e, akademik destek yazılımıyla sınavlara hazırlık konusunda da e, dünyadaki öncü ülkelerden birisi olarak eğitimde yapay zekanın, derslere hazırlanmada yapay zekanın nasıl kullanılacağını bir milyondan fazla öğrencinin e, dahil olduğu bir sistemde günlük olarak yoğun bir kullanımın nasıl mümkün olacağını da görmüş olduk. Ve bu anlamda sadece merkez teşkilatındaki bir faaliyetten söz etmiyorum. Sanal robotları, sanal asistanları e, ve bu sohbet robotlarını eğitimde kullanıma dair çalışmalarımız başka şehirlerde de ekiplerle yürüyor ve kendilerine yapay zeka zümresi adını veren ve yaklaşık on farklı ilden öğretmenlerimizin, yapay zeka uzmanlarının, akademisyenlerin bakanlık birimleriyle koordinasyon içinde oluşturduğu bu ekip de çalışmalarını sürdürüyor ve giderek de derinleştiriyor.
Ve e, yatayda ve dikeyde eğitimin birçok bileşenlerinin yapay zeka temelli olarak nasıl ele alınması gerektiğini ortaya koyuyorlar ve kendileri aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki bin kırk yapay zeka strateji dokümanı üzerinde de çalışıyorlar. Robotik kodlama, STEM, bilişimsel ve algoritmik düşünme gibi transdisipliner odaklı birçok eğitim başlığını da yapay zeka ekosistemi içerisinde ele alıyorlar ve yakında e, M E B'in e, M E B A I platformunun çalışmaları da hayata geçmiş olacak. Böylece M E B'in yapay zeka platformunu da e, sizlerle paylaşma imkanımız çok yakında e, gerçekleşecek. Bu böyle devam ediyor ama bir taraftan da mesela geçtiğimiz haftalarda TÜBİTAK iki bin yirmi yılı lise öğrencileri araştırma projeleri finalinde bulundum. Ve bu finalde ödül alan projelerin tamamının neredeyse yapay zeka içerikli olması, çocukların, gençlerin aslında nereye doğru dikkatlerini yoğunlaştırdıkları ve daha çok neyle ilgilendikleri konusunda da bir e, müjdeyi görme imkanımız oldu. Ve çocuklarımızla ilgili geleceğe dair umutlarımız da böylece artmış oldu. M E B Asistan ve E B Asistan tasarımının e, e, ortaya konulması ve daha sonra da gerçekleştirilip uygulamaya sokulmasında emeği geçen çok fazla arkadaşımız var, meslektaşımız var. Ben e, hepsine ama hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu ülkede bu tür çalışmaları e, bizim mühendislerimizle yapıyor olmak ve dünya çapında yapıyor olmak gerçekten çok kıymetli. E, bu anlamda tekrar tekrar katkı sunan e, herkese teşekkür ediyorum. Ve e, bu çerçevede de e, bu robotların Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, konularıyla ilgili sorulara cevap verir, verirken giderek akıllanması ve daha akıllı yanıtları üretebilmesinin önü de açılmış oluyor ve biz sürekli üstüne koyan bir mekanizmadan da yani söz etmiş oluyoruz. E, bu çerçevede de bizim açımızdan mutluluk verici ve e, sonraki süreçlerimiz hakkında da bir fikir verici, hüviyet taşıyan bu çalışmayı sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve şu anda da e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın M E B asistanıyla e, kısa bir sohbet de yapalım istiyorum. Yani nasıl çalışıyor bunu görmek de istiyorum. Ve ne kadar hızlı çalışıyor, hangi soruları biliyor, neleri bilemiyor e, ve nasıl öğrenecek? Çünkü öğreniyor, kendisi de öğreniyor. Sadece öğrenen e, bizler değiliz, e, makine de öğreniyor, makine öğrenmesi yoluyla. Ve daha sonra da çok daha bilgili ve çapraz soruları da ilişkilendirecek şekilde e, bir ilerleme de giderek kaydedecek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi?
Bir soru soruyoruz. Bir arkadaşımız yazıyor değil mi soruyu? Peki. Şimdi mesela birisi sınavlarla ilgili bir soru sorsun. Evet. Bilsem. Evet, buyurun.
Sorumuz az sonra ekranımıza yansıyacak.
Evet. Başka bir soru. Öğretmen evi arıyorum. <laughs> Onu da sorabiliriz. Tamam, geliyoruz, soralım. <laughs> Evet, şehir girmesini istiyor. Nerede olduğunu soruyor ve ondan sonra da yani telefonda beklemek veya erişememek diye bir şey söz konusu değil. Ee, başka bir soruya geçelim. Mesela Aselsan Lisesi nerede ve bununla ilgili işte içerikler ne, özellikler ne? Bu konuda çok e, değişik içeriklere linkler vasıtasıyla da ulaşabilir. Başka bir soru soralım. Okulların taban puanını soralım. Okulların taban puanını göster. Dikkat ederseniz doğal dil işleme dediğimiz, yani konuşuyormuş gibi soru sormak, böyle bir resmi çerçeve içerisinde değil de günlük yaşamdaki dil üzerinden soru soruyor olabilmek de e, güzel. Yurt dışına görevlendirilecek öğretmen seçimi yapılırken kaç yıllık hizmet süresi aranır? Şimdi bunu kime soracaksınız, nasıl soracaksınız, nereye erişeceksiniz, hangi birim bununla ilgili? Yani bütün bu sıkıntılardan uzak bir şekilde e, bu sorunun cevabını da verebiliriz. Ders kitaplarının uygunluk süresi kaç yıldır? Onu da yazalım. Evet, beş yıl olduğunu söylüyor. Mesela bir de problem olsun, E B A'ya giremiyorum desin, öyle bir problem olsun. Herhangi bir e, bağlantı söz konusu olmak için do- olmaksızın doğrudan doğruya E B A'ya girdiğinizde internet paketini size ücretsiz olarak e, şu şu sınıflar düzeyinde öğrenciyseniz verilecektir diye söylüyor. E-okul şifremi unuttum.
Evet. Burada yenileme imkanı veriyor. Öğretmen mesleki seminerleri ne zaman? Ve son olarak da neydi hocam? <laughs>
Basın mensuplarının sorularına cevap verebiliyor mu sistem?
Tabii ki siz de yani günlük olarak buradan çıkışta da kullanabilirsiniz. Siz basın mensubuysanız yanıt yok diye bir şey yok.
Yani o zaman biz garanti alalım, hem sisteme hem size soralım.
<laughs>
yirmi bir Eylül'de okullar nasıl açılacak?
Şimdi yapay zeka dururken bana sormanıza gerek yok. Ama yarın sanırım bir toplantımız olacak okulum temiz konusuyla ilgili. Orada lütfen sorularınızı hazırlarsanız orada e, sohbet yapmamız mümkün olabilir. Evet, okullar ne zaman açılacak? Okullar otuz bir Ağustos'ta uzaktan eğitimle açılacak. Yüz yüze eğitim okullar için yirmi bir Eylül'de başlayacaktır. Özel okullar kendi tercihlerine göre on yedi Ağustos itibariyle vesaire vesaire. Çalışma takvimine ulaşmak istiyorsanız da butona basarak ulaşabilirsiniz. Yıllık takvime ulaşmak istiyorsanız. Yani bu, bu şöyle bir şey, hani erişimi kolaylaştırmak ve doğrudan doğruya yolda yürürken, otururken telefonla hemen basitçe bir şekilde sorabileceğiniz, yaşamı kolaylaştıran bir şey bu. Ve kamuda ilk kez Milli Eğitim Bakanlığı'nda bunun dünya çapında bir e, nicel perspektifle yapılıyor olması da gerçekten çok kıymetli. E, bu anlamda ben tekrar teşekkür ediyorum. E, destekleyen kuruluşumuza, gönüllü olarak emek veren bütün arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de buraya geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gününüz güzel olsun.
Sayın Bakanımıza hitapları için çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla sahnemizden uğurluyoruz. Değerli katılımcılar, sizler için fuaye alanımızda ikramlarımız mevcuttur. Lütfen buyurunuz.